Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine attık kendimizi araziye. Bu sefer zirvelerdeyiz. Yükseklerdeyim. Fazla uzatmadan şu sinyalimize bir bakalım. Sonra sohbet ederiz arkadaşlar. Neredeydi o? Burada. Bugün Simplex'e çıktım. Nedeni de şu arkadaşlar. Ee, Tesla'yı aldıktan sonra Simplex'i satmayı düşünüyorum. Bir arkadaşım da ben alırım dedi. Bana haber verecek. Hesabına gelirse alacak. Ben de Simplex'i vereceğim arkadaşlar. Çünkü iki cihaz gereksiz oluyor. Tesla'yla devam ederim. Ya Allah Bismillah. Gördüğünüz gibi ilk sinyalimiz Roma'ya benziyor arkadaşlar. Allah'ım sen emeklerimizin karşılığını gör. Bizi boş döndürme. İzleyicilerimiz de bir şeyler görsün. Dediğim gibi arkadaşlar hem Simplex'i biraz özledim. Hem de olur ya satarsam diye son bir defa araziye çıkmak istedim arkadaşlar. iki gigabayt e, internet paketim kaldı. O yüzden videolar kısa kısa tutacağım. Kusura bakmayın şimdiden. Ayın onunda yenileniyor paketim. Yenilensin. Videolara devam edeceğiz. Bu arada eve de bir internet bağlatmayı düşünüyorum da hangisini bağlatayım, ne yapayım bilmiyorum arkadaşlar. Ee, yükleme hızı iyi olması gerekiyor. Bazı arkadaşların evinde internet var. Video yüklemeye gidiyorum. on dakikada yüzde bir yüklüyor. on beş dakikada yüzde bir yüklüyor yani. Çok yavaş. E, o kadar adamın evinde kalamayız bir video yükleyeceğiz diye saatlerce. O yüzden yükleme hızı iyi olan bir internet paketi seçmem gerekiyor. Operatörün hiçbir önemi yok. Bir tavsiyeleriniz varsa alırım arkadaşlar. Yorumlara yazın lütfen, çok kararsızım. Burada bir çalışma yapılmış. Galiba Minelab beş bin girmiş buraya, derin bir çukur. Şurada bir çalışma var. Bir dahaki sinyalde görüşelim arkadaşlar. Takipte kalın.
Durmadı. Arkadaşlar şöyle bakın. Bu arazi komple kazma öttü bu arada. Bu arazi komple şu karşı tepeler falan e, ören yeri. Bizim bu memleketin en popüler bölgesi. Cihazını alan her insan buraya mutlaka gelir. Gezilmedik yeri, makine sallanmadık noktası kalmıştır tabi de. Çok gezilen bir bölge burası. Ne hikmetse yine de para çıkıyor. Sürüldükçe, bir şeyler oldukça para çıkıyor. Çok güzel bir yer. Size şöyle manzarayı göstereyim istedim. Burada nerede o? Bir sinyal daha var arkadaşlar. Ona da bakalım. Hemen. Toprak çok sert. Bunu anlamadım ya. Niye bu kadar sert? Bakalım bize değerli sinyali veren metal çıkmış mı? Çıkmış. İşte burada arkadaşlar. İki. Elde var iki. Aldığım değerli sinyallerin ikisi de para çıktı. Şu anda çer çöpe denk gelmedik. Hadi bakalım bugün güzele geçeceğe benziyor. Para varsa huzur var. Para yoksa hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir dahaki net sinyalde görüşmek üzere. Hemen buna da bakalım arkadaşlar. Evet, çom ağzımı açtık ya, açtım ya. Daha çöp çıkmadı demeye dedik ya. Alın işte başladılar. Lanet olası. Arkadaşlar burada derinden bir sinyal alıyorum ama bakmayı da istiyorum biraz. Üstüne aldıktan sonra sinyal netleşirse iyi olur. Netleşmezse kötü olur. Bakın net veriyor. Net veriyor. İki taraftan da net verdi. Yani artıladık.
Bir daha bakalım. Çıkmış. Aa, sürpriz. Ne oldu? Net veriyordun ya, ne oldu? Çiviye döndü tabii. Topraktan çıkınca işler değişiyor. Bu bütün cihazlar için geçerli arkadaşlar. Derindeki metali, bakın çivi. Derindeki metali çoğu cihaz yani. Ben daha görmedim. Net ayrım yapıp da ona demir diyecek cihazı görmedim. Derindeki demire, küflenmiş metale bütün cihazlar kazdırır arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın, kazarsınız. En başından da biraz hoşuma gitmediğini de söylemiştim zaten bu sinyalin. Ama üstünü biraz aldığım halde netleşti. Ama çivi çıktı. Böyle şeyler bütün tektekçilerin başına yüzde yüz geliyor. Bunu buraya geri koyalım. Şimdi videoyu niye başlattım? Gördüğünüz gibi arazide her an her şeyle karşılaşabilirsiniz. Bir çoban geliyor. Onlara yaklaşıp konuştuğunuz zaman sıkıntı çıkmaz arkadaşlar. Çünkü bizim insanımız sıcaktır. Yanına bir adım gidene o on adım gelir. Bizim toprağımızın insanı böyle. Yurdumuzun hepsi öyle gerçi. Türkiye'mizin. Adamı gördüğünüz zaman kaçmayın. Zaten bak adam geliyor yanıma. Meraklandı o şimdi. Kaçmanıza gerek yok. Kaçarsanız şüphelenecek. Hiç gerek yok. Hatta ilk o konuşsun. Dur bak. Maşallah maşallah. Bereketli olsun.
Amin, sağ olasın. Sana da kolay gelsin.
Sağ ol dayı. Nasılsın?
Elhamdülillah. İyi, sen nasılsın?
Allah'a şükür ya, uğraşı yok.
Ya arkadaş boşa uğraşma ya.
Niye?
İşte
Ne yapayım?
başka yere işe gir çalış ya, bu ne ya?
İşte çalışıyorum ya dayı.
Çal Tabii çalışıyorum.
Çalışıyor mu?
Çalışmadan olur mu bu iş?
Bunu burada çalışıyor değil mi?
Yok dayı ya. Bak ben mesela sabah işten çıktım. Bugün de geldik, nasibimizi arıyoruz işte.
Ne işinde çalışıyor?
Ben mi? Tekstilde çalışıyorum.
He.
Şunu kapatayım da.
Komple kabristanlık.
Bura.
Tabii bu tarla komple kabristanlık.
Mezar yani.
Mezar.
Zaten şuralar hep kazmışlar derin derin.
He.
Biz öyle derin kazmıyoruz dayı. Bizim bak çapamız abi bu kadar. otuz santim, kırk santim. Kazdığımızda kapatırız yani. Geçen de şurayı kazmışlar. Geçen sene. Bura mıydı? Şuradaki tarla mı? Adam düşse çıkamıyor ya içinden.
Aa burada yine var ya, burada arının içinde. Görmedin mi orası?
Yok oraya gitmedim.
Anam on beş içinde kayboluyor.
Ya hayvan düşse oraya ne olacak?
Düştü düştü.
Değil mi?
O işte o adamı görseki yaparken öyle kapatmasa hemen şikayet edeceksin onu.
Ya şikayet edeceksin tabii. Ben olsam ben de şikayet ederim.
Ha.
Adamın tarlasını kazıyorsun, bırakıyorsun öyle çukur. Bak şurayı Allah'tan kapatmışlar, yeni kazmışlar, orayı kapatmışlar.
Ha, orayı, orayı kapattılar da orayı kapatmadılar.
Abi bunlar bilinçsiz insanlar.
Aynı öyle. Mesela sen bir yirmi santim eşiyorsun yine oraya karıştırıyorsun ki kaybol, kaybolsun.
Heh, aynen. Ya işte.
Hadi Allah kolaylık versin, mallar gitti benim.
Sağ ol dayı. Videoya çektim, paylaşabilir miyim?
Benim şeyim yok ki.
Yok şeyde, internette paylaşabilir miyim ben bunu?
Vallahi bilmiyorum ki. İstanbul'da benim çocuklar çalışıyor.
Müsaade eder.
Belki onlarla.
Ondan bir alakası olmaz.
Burada mı?
He ya he, burada.
Burada benim şeyim yok ki.
Yok anlamadın. İnternette bunu paylaşabilir miyim bu görüntüyü? Benim kanalım var da.
Niye olmasın ki ya?
Eyvallah dayı, sağ ol. Yine iznin alak da öyle olsun. Hadi Allah'a emanet.
Sen de Allah'a emanet. Hayvanların bir görünür yani.
<laughs> Tamam dayı, görünüyor hayvanların, saydım zaten. Hadi bakayım. İşte ya şeker gibi adam. Şunun içinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakalım. Acaba ne? Ha? Bunu Tektekçi T V kankamın şansını açıyorum. Demeseydim iyiydi. Zaten sen de şansı olsa kanka, anan seni kız doğururdu. <laughs> Kızmıyorsun değil mi? Bir bakır parça arkadaşlar. Sonuçta değerli bir metal. Bunu cebimize atalım ki yarın bir gün geldiğimizde aynı şeyi kazmayalım.
Birazdan o çobanın dediği yere gideceğim arkadaşlar. Kazmışlar. Ee, kapatmamışlar ya, orayı da merak ettim. Şu kanalın çift diye tarif etti. Oraya bakacağım. Çok şeker adamdı ya. Öyle değil mi? İşte arkadaşlar kaçmaya gerek yok. Çekinmeye gerek yok. Ha, şu Tesla'yla en son para topladığım araziye geldim. İlk orada çoban vardı. Bir de altında traktörle çalışanlar vardı. Çoban iki üç taneydi. Gitmedim oraya. Çünkü hayvanlar o arazideydi. Buraya geldim. Tabi onlar giderse oraya bir daha gireceğim arkadaşlar. Devam. Vay babam vay. Buldum arkadaşlar. Az önceki çoban dayının söylediği çukuru. Ha, gelin de bakın. Yani bu bu kepçeyle kazılmış bir de arkadaşlar galiba, bana öyle geliyor. Şurası tam o kepçenin bomu var ya. Ona göre onun şeklini almış. Ya şimdi buraya gece burada adamlar hayvan otlatıyor, ben biliyorum. İnek buraya düşse nasıl çıkaracaksın ya? Kuzu düşse, koyun düşse nasıl çıkaracaksın? Adam düşür, düşse nasıl çıkacak buraya buradan ya? Belki adam bir şekilde çıkar da. Ya arkadaşlar yapmayın ha. Vallahi yapmayın. Tamam toncusunuz. Sizi de seviyoruz ama yapmayın ya. Yaptınız madem kapatın arkadaş. Bu nedir ya? Ondan sonra şikayet ediyorlar bizi, yakalan yok. Lan oğlum ben görsem ben bile şikayet ederim sizi ya bu şekilde. Bu nedir arkadaş? Ayıptır, yazıktır, günahtır ya. Yine bu hadi şeyde ha arkadaşlar. Kullanılmayan bir yerde, arazide burası. Ben bunun aynısını şu karşıdaki tarlada adamın tarlasının ortasını kazıp bırakmış gitmişler ya. Ondan sonra her gün haberlerde kaçak kaz yapanlar yakalandı. Şöyle yapanlar yakalandı. Lan yakalanırsınız tabii arkadaş. Yazıktır, günahtır ya. Vallahi sinirlendim ha. İyi kötü vallahi yok arasında. Değerli değersiz arasında bir sinyal gibi ama çok da yüzeysel, ona bir bakalım. Hala aklım şu çukurda ya. Yapmayın, yapmayın işte. Ne buldunuz acaba?
Evet arkadaşlar, bir tane bakır parça. Bir dahaki net sinyalimi de izleyicilerim için açacağım arkadaşlar. Bakalım sizin şansınıza ne çıkacak. Tek tekçinin şansına bronz bir parça çıktı. Sizin şansınıza ne çıkacak? Ben şunu hele bir kapatayım yine. Arkadaşlar bu da dediğim gibi sizin şansınıza. Bakalım. Tahminleri alalım bakalım. Ne sizin şansınıza ne çıkacak? Ha, buraya çıkmış. Ezan dokunuyor. Hadi bayım, Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Siz var ya kralsınız kral. Bundan sonra hep sizin şansınızı açacağım. Bu arada benim efsane İslami para. Atın üstünde bir adam var. Hani şu karıncaya benzeyen at var ya. Onun parası. Kimin bilmiyorum daha doğrusu. İslami ama. Atalım cebe indire gandi. Şunu da kapatalım. Evet arkadaşlar. Bu sinyalde videomu izleyip de abone olmayan güzel kardeşlerim. Bunlar da sizin şansınıza. Artık abone olur, olursunuz yani. Para pul çıkarsa. Tuğla. Bir de çöp çıkıyormuş bak sen. Hadi Allah'ım yarabbim. Biraz nazlanıyor. Ne oldu? Heh. Burada. <laughs> Bir para daha. Ama aması var işte. İslami kondisyonu kötü bir şeye benziyor. Neyse, buna da şükür.
Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Abone olan arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Sağlıcakla kalın. Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.